Yeni Ümit Eğitim Kurumları, Milli Eğitim Onaylı, sertifikalı yangın eğitimi vermektedir. Yangın eğitimi ve sertifikası. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na göre bütün personele ve şirket içerisinden oluşturulan acil durum ekiplerine belli periyotlar halinde bu eğitimin alınması yasa gereği zorunludur. Yangın sertifikası nereden ve nasıl alınır? Türkiye'de her yıl büyük, küçük yangınlar meydana gelmekte ve ciddi anlamda zarar vermektedir. Yaşanan yangınların %90'ı ev ve iş yerlerinde meydana gelmektedir. Yangınların çoğalmasını önlemek ve müdahale etmek sanıldığı kadar kolay değildir. Yangınların meydana çıkmasını ve çoğalmasını önlemek için verilen bu eğitim sırasında yangın söndürme teknikleri detaylı bir şekilde öğretilmektedir. Yangın eğitimi. Yangının nedenlerini, yangını önlemek için ne yapılması gerektiğini ve yangın sırasında nasıl davranılması gerektiğini içermektedir. Bu eğitim herkes için çok faydalı olup, eğitimin sonunda Milli Eğitim Bakanlığı onaylı yangın sertifikası verilmektedir. Özellikle iş yerleri sahipleri ve çalışanları için bu eğitim büyük önem arz etmektedir. Verilen pratik yangın eğitiminin yanı sıra görsel ve sözlü materyaller de kullanılmaktadır. Eğitimi tamamlayanlara Milli Eğitim Müdürlüğü gözetmenleri eşliğinde sınav yapılır. Yapılan sınavlarda başarılı olanlara aşağıdaki gibi Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika verilir. Yangın eğitimini kimler alabilir? Yangın riski yüksek iş yerlerinde çalışan herkes bu eğitimi almalıdır. Yangın türüne göre yangına müdahale etme yöntemi değişmektedir. Yetkin eğitmenler tarafından verilen yangın eğitimi bireyler için çok faydalıdır. Bu eğitime katılmak isteyen kişiler yangın sertifikası nasıl alınır merak etmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından verilen sertifikaya hak kazanmak gerekmektedir. Yangın eğitiminde neler öğretilir? İşletmelerin ve çalışanların korunması için verilen bu eğitim yasal bir zorunluluktur. İşletmelerin büyük veya küçük olmasına bakılmadan çalışanların eğitimli kılınması mecburi hale getirilmiştir. Yangın eğitimi katılımcılarına başlangıçta yangına nasıl müdahale etmeleri gerektiği öğretilmekte ve yangın bilinci aşılanmaktadır. Yangın yerindeki tehlikeleri öğrenenler yangına karşı daha tedbirli olmaktadır. Yangın bilgisi.
Yangın türleri, sebepleri ve söndürme teknikleri, yangını önleyici basit tedbirler, yangında kullanılan su, köpük, kuru kimyasal tozlu söndürücüler, C2 gibi söndürme maddeleri, malzemeler ve cihazların kullanımı öğretilir. Yangın mahallindeki tehlikeler, yangının başlangıcı ve yapılması gereken ilk müdahaleler, acil durum ekibinin hareket tarzları, personelin tahliyesi, kişisel koruyucu ekipmanlarının kullanılması, acil eylem planı, yangına müdahale teknikleri, uygulamalı yangın söndürme eğitimi gibi konular yer almaktadır. Yangın sertifikası için gerekli olan evraklar nelerdir? Kimlik fotokopisi, diploma fotokopisi, 2 adet vesikalık resim.